İşimiz ne olacak dedik arkadaşlar? Bugün birleşik kelimelerden arkadaşlar bahsedeceğiz. Birleşik kelime. Sorum şu olacak arkadaşlar size. Birleşik kelimeler nasıl yazılır? En fazla sıkıntı çektiğimiz başlık bu. Birleşik kelimeler nasıl yazılır? Kim cevap vermek ister? Kimse kendine güvenmiyor mu? Aranızda yok mu bir baba yiğit ya da ana yiğit çıkıp o Osmancan geldi.
Hocam ne oldu?
Osmancan ya da Hamza da herhalde söz almış ama önce Osmancan'ı gördüm. Osmancan, birleşik kelimeler nasıl yazılır?
Birleşik kelimeler iki kelimenin bir kelime yani birleşmesi iki kelimenin anlamlı iki kelimenin anlamlı bir şekilde birleşmesi halinde oluşan kelime grubuna birleşik kelime.
Mükemmel.
Hocam şu değil mi?
Birleşik kelimeler
İki kelime var. İkisinin anlamı var ama birleştiği zaman farklı anlamı oluyor.
e, çok yaklaştık arkadaşlar. Birleşik kelimeler e, iki arkadaşımızın da dediği gibi mantık olarak şu. İki tane kelimem olmak zorunda. Yani kelime artı kelime olmak zorunda. Burada hemfikiriz değil mi? Tek kelimeden birleşik kelime yapamıyoruz arkadaşlar. Aman dikkat. Benim biraz da sorduğum yer şu arkadaşlar. İki kelime bir araya gelecek. Yeni bir anlam ortaya çıkartacak. İşte biz buna birleşik kelimeler diyeceğiz. Peki birleşik kelimeleri nasıl yazıyoruz? Bizim canımızı sıkan asıl konu bu arkadaşlar.
Hocam şey değil mi?
Birleşik kelimeleri tek bir kelime gibi mi yazıyoruz?
E, kelimenin baş harfleri büyük mü yazılacaktı hocam?
Ee, birleşik kelimelerde böyle bir şey yok. E, çünkü bu özel isim değil. Özel isim olmazlar. Birleşik kelimeler özel isim olmadığı için büyük harfle yazmıyoruz. Aman ha dikkat. Yani bir önceki dersimiz olan arkadaşlar o büyük harflerle kısaltmalarla burayı karıştırmıyoruz. Orada kısaltma olarak kullandık onları. Burada birleşik kelimelerden bahsediyoruz. Mesela e, günlük hayatta belki de ne yazık ki çokça duyamadığımız ama ihtiyacımız olan bir birleşik kelimeyle başlayalım. Mesela teşekkür etmek. Nasıl yazıyoruz arkadaşlar?
Ayrı.
Bu şekilde mi yazıyoruz? Bu şekilde mi yazıyoruz? Evet, tarafınızı seçin. Bir mi iki mi?
İki.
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 Bir, bir diyen yok mu ya? Hiç mi birci yok? Hiç kimse ya bir yalnız mı bırakıyoruz?
Hocam. Hocam bir.
O şey, şey için deme ha, bırak. Eğer doğru, doğru düşündüğün iki ise.
Hayır hocam onun için değil. Ben kitaplarda bazen görüyorum onun, onun için.
Evet, kitaplarda bazen görmen çok doğal. Çünkü ne yazık ki kitaplarımızda arkadaşlar imla kurallarına çok dikkat etmiyorlar. Evet, doğru yazılım genel olarak söylediğimiz gibi arkadaşlar teşekkür etmektir. Ayrı yazılır arkadaşlar. Ee, peki bu bir birleşik kelime mi?
Hayır. Hayır.
Hayır dendi. Neden?
Teşek teşekkürün anlamı yani teşekkür demenin bir anlamı yok bence. Sadece etmekle birleştiği zaman bir anlam.
Teşekkür tek başına bir kelime değil mi diyorsun? Tamam, o zaman arkadaşlar hemen T D K'den, T D K değildir bu arada, K'dir arkadaşlar.
Evet.
Onun da söylemine dikkat edelim. T D K'den bakacak olursak teşekkür şudur arkadaşlar. Kişinin aldığı hizmet veya kişinin durumundan memnun olmasını, müşterek olmasını bildiren sözcük diyor teşekkürü arkadaşlar. Hatta bunun belgesi var değil mi? Takdiri kıs-, ıskalarsak ne alıyoruz biz arkadaşlar?
Teşekkür.
Herhalde hiç kimse takdiri ıskalamıyor maşallah ya, helal olsun, ne diyeyim size. İnşallah hep böyledir. Evet arkadaşlar, takdiri ıskaladığımızda aldığımız belge teşekkür. Yani teşekkür kelimesi günlük hayatta biraz unutsak da tek başına anlamı olan bir kelimedir. E, etmek zaten arkadaşlar bir yardımcı fiil, yani bir şeyi ortaya çıkartmak, bir şeyi uygulamak. Bu iki kelime birleşmiş ve yeni bir anlam oluşturmuş arkadaşlar. Aldığınız hizmete ya da durumdan memnun olmayı karşı tarafa bildirmek.
Hocam ama birisinin etmenin anlamı yok.
Etmek zaten bir fiildir.
Etmek.
Bir olguyu ortaya çıkarmaktır. Etmek fiilinin anlamı bu.
Hocam o zaman teşekkür etmek birleşik bir kelime mi?
Aynen öyle. Teşekkür etmek birleşik bir kelime. Ama nasıl yazılan birleşik kelime? Ayrı yazılan
Ayrı.
O zaman ben mi?
birleşik kelime.
Ben mi? Ya.
Arkadaşlar,
Ayrı yazılan birleşik kelime. Ne kadar mantıklı bir cümle oldu.
evet, enteresan bir cümle değil mi? Arkadaşlar işte sıkıntı zaten burada. Biz birleşik kelime denildiğinde bütün hepsinin bitişik yazıldığını zannediyoruz. Birleşik kelime halbuki şu demek: anlam olarak iki kelimenin bir araya gelip yeni bir anlam üretmesidir. Bitişik ya da ayrı yazılması birleşik kelimenin umrunda değil. Ben diyor yeni bir anlam ortaya çıkartayım da sen kurala göre ister bitişik yaz, ister birleşik yaz. O zaman şunu anladık değil mi arkadaşlar? Birleşik kelimeler her zaman bitişik yazılmak zorunda değil. Çünkü en fazla sıkıntıyı burada çekiyoruz arkadaşlar. Ha, her zaman böyle ayrı yazılmak mı zorunda? Hayır değil. Mesela arkadaşlar biri size, e, kötü şeyler yapabilir. Biri sizi kırabilir. Ama büyüklük sizde kalırsa siz onu ne yaparsınız arkadaşlar?
Alttan alırız.
Alttan alıp affedersiniz değil mi arkadaşlar? Affetmek kelimesine bakalım arkadaşlar. Af bir kelimedir. Etmek yine farklı bir kelimedir. Ama aradaki şu F harfi Bir türeme olduğu için bu iki kelimeyi artık nasıl yazmış arkadaşlar? Bitişik yazmış. Yani birleşik kelimeler illaki arkadaşlar bitişik ya da ayrı yazılacak diye bir şey yok.
Hocam soru, sor, soru çözecek miyiz?
Çözeceğiz. İnşallah yetiştirebilirsek çözeceğiz arkadaşlar. Burayı anladık mı arkadaşlar? Burası çok önemli. Yani şöyle söyleyebilirim. Şu an birleşik kelimelerin doğru yazılımının kalbindeyiz arkadaşlar. O yüzden burayı anlamayan varsa desin ki ya hocam kafamı çorba yaptın, ben birleşik birleşmiyor mu, bitişik mi, ayrı mı, ben bir çorba oldum diyen varsa hemen söylesin, bir tekrar edelim çünkü burası kalbi. Yani biz şunu iyi bilelim arkadaşlar. Birleşik kelime anlamla ilgili bir şey. Birleşik kelime anlamla ilgili bir şey. Birleşik kelime ayrı da yazılabilir, bitişik de yazılabilir arkadaşlar. Bu mantığı öğrenelim. Yani her birleşik kelime bitişik ya da ayrı yazılacak diye bir şey yok. Burada anlaştık mı?
Evet.
Anlaştık mı arkadaşlar? Bir kişi bir evet dedi ama o da biraz alttan alttan bir evet oldu. Şöyle bir, bir
Evet.
Hocam gayet net ve
iki güçlü evet alayım.
Evet hocam.
evet.
Ah, çok güzel. Böyle böyle evetler istiyorum. Arkadaşlar mantığımız bu. Birleşik kelimenin önce mantığını anlayalım. Birleşik kelime sadece anlamla ilgili. Anlamda da bize şunu diyor. İki tane kelimenin kelimen olacak. Bunlar bir araya gelecek. İster bitişsin, ister ayrı kalsın. Benim umurumda değil diyor. Bana sadece ne vermesi gerekiyor? Yeni bir anlam vermesi gerekiyor diyor arkadaşlar. Yani birleşik kelimenin tek olayı iki kelimenin bir araya gelip yeni bir anlam vermesidir arkadaşlar. Biz şimdi bugün neleri öğreneceğiz arkadaşlar daha çok olarak? Neye göre ben bunları bitişik yazıyorum? Neye göre ayrı yazıyorum arkadaşlar? Biz bugün bu kuralları öğreneceğiz. Burası olduysa arkadaşlar şurayı temizleyip baştan hepsini güzelce yazalım arkadaşlar. Bir başlığım geliyor yine tabii ki birleşik kelimeler. Birleşik kelimeler dedim arkadaşlar. Hemen şuraya bir tanım diyeyim. Tanımını bir bilelim arkadaşlar. Bazı şeylerin tanımını bilmek çok önemli. Ben ezberci eğitime inanılmaz karşı bir insanım ama kulağımızda bir arkadaşlar dokusu kalması gerekiyor. Yani biri bize birleşik kelime dediğinde az çok bunun anlamı ne bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tanımı da şu, kısaca en basit şekliyle yapıyorum arkadaşlar. İki kelimenin bir araya gelerek yeni bir anlam oluşturmasıdır arkadaşlar.
Yani birleşik kelime dediğimiz aslında bu kadar basit arkadaşlar. İki tane kelimeniz var, bir araya geliyorlar. Bunlar yeni bir anlam oluşturuyor. Peki yeni anlam oluştururken nasıl yazılmalı? Arkadaşlar iki şekilde de yazılabiliyor. Birleşik kelimeler, birleşik kelimeler, kelimelerin özelliğine göre bitişik veya,
Hocam sesiniz gitti.
şimdi geliyor mu arkadaşlar?
Geliyor.
Güzel. Birleşik kelimeler kelimenin özelliğine göre bitişik veya ayrı yazılabilir. Yani biz şunu diyoruz arkadaşlar. Adı birleşik olabilir ama bunlar kelime olarak bitişik olmak zorunda değil arkadaşlar. En büyük sıkıntımız bu oluyor. Mesela şöyle bir şey oluyor. Yukarıdaki paragrafta kaç tane birleşik cümle kullanılmıştır diye bir soru geliyor. Arkadaşlarımız nedense gidip sadece bitişik yazılmış kelimeleri alıyor arkadaşlar. Ama sadece bitişik yazılanlar birleşik kelime değildir. Ayrı da yazılabilir arkadaşlar. Mantığımız ne olacak? İki kelime bir araya gelerek yeni bir anlam oluşturacak arkadaşlar. Şimdi gelelim bunların özel kurallarına arkadaşlar. Neye göre bitişik yazıyoruz? Neye göre ayrı yazıyoruz arkadaşlar? Ayrı yazılmanın kuralını yazıyorum arkadaşlar. Yani ne olursa ben bunları ayrı yazabiliyorum arkadaşlar. Ayrı yazılmanın kuralı şudur arkadaşlar.
Hocam
Efendim?
ben, ben dışarıda lokantada yemek yiyordum, hatta sizle konuşmuştuk. Koşa koşa eve geldim derse yetişmek için.
Evet. Kim konuştu? Tarık sen mi konuştun?
Evet hocam, derse yetişmek için geldim de.
Hah, göremedim. Oo, çok iyi oldu. Süper oldu. Kaçırmamana sevindim. Arkadaşlar şimdi ayrı yazılmanın kuralına bakıyoruz birlikte. Ayrı yazılmanın kuralı aslında şudur. Kelimeler arasında herhangi bir ses olayı olmayacak ve kelimeler kendi anlamlarından çıkıp mecaz bir anlam olmayacak arkadaşlar. Yani kelimeler kendi anlamlarında koruyacak. Bu şekilde oluşturduklarımızı arkadaşlar ayrı yazmak zorundayız. Ayrı yazılmanın kuralı dedik ve bunu şimdi arkadaşlar yazıya dökelim. Ayrı yazılmanın kuralı dedik arkadaşlar. Hemen yazıyoruz. Kelimeler arasında ses olayı Ses olayı yaşanmamalı. Bu ses olayı dediğimde arkadaşlar ses olayları altıncı sınıfın konusu. Biraz tabii ki e, unutmalar olmuş olabilir. Kısaca ondan da hemen bahsedelim. Ses olayları nedir arkadaşlar? E, düşmeler, şöyle diyelim. Ünlü, ünsüz düşmesi, ünlü, ünsüz türemesi. Yani bunlardan biri olursa arkadaşlar siz bunları bitişik yazmak zorundasınız. Ama bunlar olmuyorsa arkadaşlar siz bunları ayrı yazabilirsiniz. İlk kuralımız bu. Kelimeler arasında ses olayı yaşanmamalı arkadaşlar. İkinci kuralımız da az önce söylediğimiz gibi arkadaşlar kelimeler kendi anlamından çıkıp başka anlamlara bürünmemeli. Yani mecaz durumu ortaya çıkmamalı arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer başlık da bu arkadaşlar. Kelimeler kendi anlamlarından kopmamalı. Hemen şöyle diyelim. Birleşik kelimeyi birleşik kelimeyi oluşturan iki kelime de kendi anlamından kopmamalı. Yani kendi anlamı dışında başka bir anlam olursa arkadaşlar bu sefer de ben bunları nasıl yazmak zorundayım arkadaşlar? Bitişik yazmak zorundayım arkadaşlar. Yoksa hata yapmış olurum. Bunlar arkadaşlar çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi buradaki mantığımız arkadaşlar kendi o anlamını koruyacak. Ayrıyetten de arkadaşlar ne olacak? O, o, ortada herhangi bir ses olayı olmayacak. Şimdi arkadaşlar bir iki örnek verelim ve bu örneklerle de arkadaşlar bunları taçlandıralım. Örneğimiz şu olsun. Örnek diyelim. Ve burada genellikle yedinci sınıf konusu arkadaşlar yedinci sınıf konularından baştaki konulardan biri olan arkadaşlar neyi unutmuyoruz? Bu e, pardon yedinci sınıf diyorum, özür dilerim. altıncı sınıf konuları olanlardan arkadaşlar fiiller konusuna dikkat ediyoruz. Etmek, olmak, yardımcı fiilleri burada sıklıkla karşımıza çıkacak arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Mesela diyoruz dans etmek, Dans etmeye bir bakalım arkadaşlar. Dans kelimesinin anlamı ne?
Hareketlerle böyle bir şeyler yapmak.
Çok güzel, çok güzel. Aynen öyle arkadaşlar. Kendine özel figürlerle arkadaşlar müzikle, müzikle birlikte yapılan hareket demek dans. Peki etmek ne demek arkadaşlar?
Yardımcı fiil oluyor.
Fiil.
Çok güzel, yardımcı fiil arkadaşlar. Herhangi bir o olguyu ortaya çıkarmaktır. Şimdi bakıyorum dans, bu kelimeye baktığımda dans kelimesi kendi anlamını kaybetmiş mi?
Hayır.
Evet.
Kaybetmiş mi?
Hayır. Hayır.
Hayır.
Kaybetmemiş. E, etmek kelimesi kendi anlamını kaybetmiş mi?
Yok.
Hayır.
E, ikisi de, ikisi de kendi anlamını koruyor. Ayrıyeten arada herhangi bir ses, yeni bir ses türemiş mi ya da düşmüş mü?
Yok.
E o zaman ben bunu arkadaşlar nasıl yazacağım? Tabii ki dans etmek şeklinde ayrı yazacağım. Ama ayrı yazıyorum diye bu bir birleşik kelime değildir diyemiyorum arkadaşlar. Bu bir birleşik kelimedir. Çünkü dans farklı bir şeydir. Dans etmek farklı bir şeydir. Dans bir olgudur. Dans etmek bu olguyu ortaya koymaktır arkadaşlar. Mesela devam edelim arkadaşlar. İlla ki sadece bunlarla ilgili mi olması gerekiyor? Hayır arkadaşlar, yani sadece etmek olmakla mı olacak? Hayır. Mesela sıklıkla kullanılan arkadaşlar hayvan isimleri. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Mesela yağmur kuşu dedim. Yağmur kuşu.
Hocam ben bir şey kaçırmadım değil mi? Sonradan girdim de.
Yok yok Tarık, baştan beri buradayız zaten. Bunlardan bahsediyoruz. Sadece şunu bilmen gerekiyor. Birleşik kelimeler her zaman bitişik yazılmaz. Bunu önce kafana yazdın mı gerisinde hiçbir sıkıntı yok. Yağmur kuşuna bir bakalım arkadaşlar.
Hocam yağmurun anlamı düşüyor.
Çok güzel. Yağmurun anlamı düştü. Ama iki kelimede de anlam düşmesi var mı?
Hocam kuşta yok. Hala kuş.
Çok güzel. Kuş kendi anlamını koruyor değil mi?
Evet.
Buradaki asıl öge hangisi? Mesela bu bir hayvan ismi değil mi? Asıl öge kuş mu yağmur mu?
Kuş. Kuş.
Çok güzel. Asıl öge kendini koru, koruyor. Yağmur anlamını değiştirmiş. Yağmur burada ne yapılıyor arkadaşlar? Benzetme yapılıyor.
Yani bir kuşun ismi oluyor.
Hah, çok güzel. Ama asıl öge hala kendini koruyor değil mi arkadaşlar? İki kelimede anlamını tamamen kaybetmemiş. Hatta biri tamamen koruyor. Diğerinde sadece benzetme var arkadaşlar. Ben o yüzden bunları nasıl yazamıyorum?
Ayrı.
Çok güzel, bitişik yazamıyorum arkadaşlar. Hemen buradan sanki ilerlersek aklınıza gelebilir. Böyle yapışkan iğrenç bir böcek var. İğrenç demeyelim de yani çok sevmediğimiz bir böcek var. Böyle çok da yavaş gitmesiyle ünlü. Hatırladınız mı onu?
Kurbağa.
Salyangoz olamaz.
Tüylü böcek.
Böcek, süper.
Yani
Sümüklü
Hocam bu bitişik yazılabilir.
efendim. Şimdi bir bakalım.
Çünkü
Şimdi e, baktığımızda sümüklü böcek. Sümüklü ne demek arkadaşlar?
İğrenç şeyi olan.
<laughs> Evet, sümük salyasını barındıran demek. E, böcek ne demek arkadaşlar? Hayvan familyasından biri arkadaşlar. Böcekler de hayvanlardır. Onları dışlamıyoruz. Onlar da canlı. Anlaştık mı? Arkadaşlar şimdi kelimeye baktığımızda bunu bitişik yazılacak diye düşünebiliriz.
hocam mantıken öyle olması gerekiyor çünkü böcek anlamı da kendini bozmamış, sümük anlamı da kendini bozmamış.
Ama evet,
Sadece böceğin sümüklü olduğu anlaşılıyor.
çok güzel. Peki e, anlamlar bozulmadıysa ben bunu bitişik yazabilir miyim?
Evet.
Bak ama ne dedik?
Hayır.
Anlamlar bozulmazsa nasıl yazılıyor? Ayrı yazılıyor. Aman dikkat. Kuralı sen söyledin. Açıklamayı sen yaptın ama tersten yaptın. Çok dikkat et. Arkadaşlar e, dediğimiz gibi, hatta sizin dediğiniz gibi sümük zaten böceğin evet bir özelliği. Hatta e, inşallah hiç dokunmamışsınızdır. Dokunduysanız o iğrenç dokuyu bilirsiniz.
Ay, yok, hayır.
Eh, evlerden ırak. E, böcek zaten bir böcek olması da garanti. İki kelimede anlamını koruduğu için arkadaşlar bunlar bir birleşik isimdir. Ama bu birleşik isimde herhangi bir ses olayı yok. Herhangi bir anlam değişikliği yok. O yüzden arkadaşlar ben bunu ayrı yazarım. Peki e, arkadaşlar mesela bir yemek ismi söyleyeyim size. Kadın butu köfte.
Kuru fasulye pilav.
Kadı, ama o iki, iki yemek oluyor. Kadın butu köfte. Bu nasıl yazılır? Bakın üç kelimeden oluşuyor.
Hocam kadın butu köfte.
Kadın butu köfte.
Hocam anlamını değiştirmiyor.
Kadın budu köfte ayrı.
Anlamını değiştirmiyor.
Şimdi bakın ama dikkat edin, burada üç kelimeden oluşuyor. Bunu nasıl yazarsınız? Hadi soruyorum size.
Hocam ben söyleyeyim mi?
Ee, söyle Melike.
Şöyle.
Kadın budu birleşik, köfte ayrı.
Neden öyle yaparsın?
Çünkü kadınla budunun anlamları birazcık değişebiliyor. Orada bahsettiği kadın değil.
Şimdi arkadaşlar kadın butu köfte şöyle çiziyorum mükemmel çizimimle. Şu tarz uzunlamasına böyle bastırılmış büyük köfteye kadın butu köfte denir. Hemen buraya geliyorum arkadaşlar. Kö
Hocam sesiniz kısık kısık geliyor.
şimdi, şimdi nasıl geliyor? Seste sıkıntı var mı şimdi arkadaşlar?
Hayır.
Hı, güzel o zaman.
Hayır.
Arkadaşlar kadın butu köfte dediğimizde böyle uzunlamasına bir köfteden bahsediyoruz. Köfte gerçek anlamda mı?
Evet.
Evet.
Mükemmel. Köfte gerçek anlamda. Ama bakın şurada iki kelime daha var. Birinci kelime ve ikinci kelime. Hemen bakıyorum. Kadın diyor. Kadın ne arkadaşlar? İnsan ırkının dişisine biz kadın diyoruz. Köfteyle bir alakası var mı?
Hayır.
Yok.
Hayır.
But, but kelimesine bakalım arkadaşlar. But kelimesi dediğimiz kalçayla diz arasındaki bütün et grubuna but denilir. Ne alaka? Köfteyle bir alakası var mı?
Hayır.
O zaman Melike'nin de dediği gibi kadın butunu birleştiriyorum. Ama köfteyi birleştirebilir miyim bununla?
Hayır.
Hayır.
Hayır, asla. Çünkü köfte kendi ana anlamını koruyor arkadaşlar. Köfteyi o yüzden ayrı yazmak zorundayım arkadaşlar.
Hocam köfteyi birleşik yapsak anlamını kaybeder değil mi?
Evet, köfteyi oraya birleştirmem için köfte anlamını kaybetmiş olması lazım ya da bu ikisi arasında bir ses olayı olması gerekiyor. Eğer yani ses olayı yoksa ya da arkadaşlar arada bir e, anlam kaybı yoksa ben bunları asla ve asla bitişik yazamam. Mesela hemen size bir soruyla daha devam ediyorum. Ee, arkadaşlar evli erkeklerin eşinin annesine biz ne diyoruz?
Kaynana.
Kayıp dedi.
Şimdi normalde bu iki kelimeden oluşur. Kayın ve ana. Kayın ne demek bileniniz var mı? Kayın.
Hocam.
Hayır.
Kayın arkadaşlar. Kayın.
Eşinin annesi oluyor yani.
E, şimdi kayınana evet, eşimizin annesi. Kayın kelimesini önce açıklayalım arkadaşlar. Kayın kelimesi şu demek. E, kişinin evlilik yoluyla
Hocam bir kişi bir kişi konuştuğumda şey, böyle ana sanki kaynıyormuş gibi <laughs> anlıyorum.
<laughs> evet biraz öyle olabilir.
Geliyor.
Kaynayan ana gibi. Evet, sesin geliyor.
Hocam aslında benim dediğim mantıklı. Dur bir. İ- İkisi de ismi anlamını bozuyor. O zaman bir çift yazmalı.
Hocam kayın
Şimdi arkadaşlar burada aslında kayın şu demek.
hocam erkek kardeşe denilmiyor mu?
Kayın arkadaşlar, o kayın birader, o da ona benzer. Kayın şu demek. Kişinin evli olduğu kişinin sülalesi onun kayın tarafıdır arkadaşlar. Yani e, sizin şöyle söyleyeyim, sizin, ben mesela evliyim.
Yani erkek kardeş.
Benim eşimin bütün akrabaları benim kayın akrabam oluyor arkadaşlar. Mesela ben eşimin babasına kayın baba ya da kayınpeder diyorum. Ben eşimin annesine kayın ana diyorum. Ben eşimin kardeşine kayın kardeş ya da kayın birader diyorum arkadaşlar.
Hocam kaynana.
Mesela bu şekilde devam eder. Teyzesine kayın teyze demeniz gerekir. Amcasına kayın amca demeniz gerekiyor. Bu şekilde sonsuza kadar devam ettirebilirsiniz. Yani kayın kelimesi demek kişinin evli olduğu kişinin akrabaları demektir. Ana zaten biliyoruz değil mi arkadaşlar? Ana kelimesi hepimizin de bildiği e, doğum yapmış çocuğu olan kadın demek arkadaşlar.
Hocam anlamı şey oluyor sanki.
Peki
Sizin, siz şöyle dediniz kayının anlamını.
A- Kız tarafının bütün sülalesine kayın deniyor dediniz. O zaman senin süla...
Aynen öyle. Ama şöyle bir şey var. Ee, sana göre, yani ben bir erkek olduğum için bana göre kız tarafının bütün sülalesi kayın, eşime göre de benim bütün sülalem ona kayın. Yani hep karşı tarafın bütün akrabaları bizim kayın akrabamız oluyor.
Hocam bitişik yazılmalı bence.
Şimdi arkadaşlar aslında bunu bu şekilde yazsak ayrı yazarız. Ama kayın ana böyle mi yazılıyor? Sanki daha bir tatlı söylenişi var bunun.
Aynen.
Hocam bitişik yazılıyor bence.
Aynen.
Mükemmel. Oradan duydum işte. Kaynana. Arkadaşlar aslında bunu kayın ana diye yazsak ayrı yazarız. Çünkü ikisi de anlamını kaybetmemiş. Ama biz bunu nasıl söylüyoruz arkadaşlar?
Hocam bitişik mi yazılsa? Ay hocam birisinin mikrofonunu kapatır mısınız?
Biz bunu, evet arkadaşlar cızır diyor, o cızır diyen mikrofon e, kapatılsın. Ben de sürekli kişiler değiştiği için bazen göremiyorum. Arkadaşlar biz bunu kaynana olarak söylüyoruz. Peki e, bunu kaynana olarak söyleme sebebimiz ne arkadaşlar? Bakın iki kelime,
Hocam anlamsız oluyor.
Düşme hocam.
iki kelime birlikte olduğu zaman şuradaki
Anlamsız oldu.
Alış
ı'yı görüyor musunuz arkadaşlar?
I düşüyor.
Aynen öyle. Melike'nin de söylediği gibi arkadaşlar
Ünlü, ünlü düşmesi hocam.
Ünlü düşmesi hocam.
ünlü düşmesi var. Bizim ilk kuralımız neydi? Kelimeler arasında ses olayı yaşanırsa ben bunu nasıl yazmak zorundayım arkadaşlar?
Ayrı.
Dişik.
Bitişik.
Kendi anlamını... Ana <laughs> ben geçenki yaptığımı yanlışla karıştırdım.
Aa, bakın ses olayı yaşanmamalı. Yine aynen soruyu çözerken de aynı hata yapmıştın. Çok dikkat et. Yaşanmamalı diyor. Ses olayı yaşanmış mı burada? Yaşanmış. O zaman siz nasıl yazmak zorundasınız arkadaşlar? Bitişik yazmak zorundayız.
Bitişik. Hocam ama ben mantıken doğru bilmişim.
Aynen mantıken doğru. Ama buraya dikkat edin, bak okurken geçen o testte de hata yapmıştın herhalde, yanlış hatırlamıyorsam öyle. Okumalara çok dikkat ediyoruz. Kelime kökleri bizi yanıltabilir arkadaşlar. Eğer bir ses olayı yaşıyorsak biz bunu bitişik yazacağız. Normalde burada anlamda bir değişme yok. Kayın da gerçek anlamında, ana da gerçek anlamında. Ama burada olay ne? Olay ses olayı var arkadaşlar. Düşme olmuş arkadaşlar. Mesela hemen bir örnek daha verelim diyeceğim ama son saniyeler yaşanıyor herhalde. Her an bizi atabilir. Kaydedecekseniz arkadaşlar hemen kaydedin burayı.
Hocam başka ders var mı?
Hocam ben yazdım.
Bir dersimiz daha var arkadaşlar. Evet, kaydet.